Rus Devlet Haber Ajansı, cumartesi günü, Donetsk kenti yakınlarında çok sayıda patlamanın sonucu olarak 5 sivilin öldüğünü söyledi. O arada, her gün yüzlerce insan doğudaki Sloviansk kentinden kaçıyor. İşte Ukrayna'daki savaşla ilgili son gelişmeler. Donetsk'teki patlamalar, Rus Devlet Haber Ajansı'nın bildirdiğine göre, Donetsk kenti yakınlarında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin neden olduğu çok sayıda patlama sonucu 5 kişi öldü, 20 kişi yaralandı. Şehir, kendi kendini ilan eden Donetsk Halk Cumhuriyeti tarafından kontrol ediliyor, ancak nadiren Ukrayna kuvvetleri tarafından bombalanıyor. Ukraynalı yetkililer patlamalar hakkında yorum yapmadı. Severodonetsk Savaşı, Bölgesel Askeri Yönetim Başkanı Serhiy Hayday'a göre, Rus ordusu Doğu Luhansk bölgesindeki Severodonetsk şehrini ele geçirmek için tüm rezervlerini oraya atıyor. Rusların büyük kayıplar verdiğini iddia ederek, daha önce şehrin çoğunu ele geçirmeyi başarmışlardı, ancak şimdi ordumuz onları geri itti, dedi. Cumartesi günü erken saatlerde Hayday, Ukrayna'nın artık Severodonetsk'in yaklaşık yarısını kontrol ettiğini söyledi. Her gün yüzlerce kişi Sloviansk'tan kaçıyor, Ukrayna ordusunun, Rus birliklerinin bir taarruza yeniden başlamak için hazırlık olarak Sloviansk'a yaklaşma konusunda takviye edildiğini söylemesi üzerine yüzlerce insan doğudaki şehirden kaçıyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı, Cuma günü yaptığı açıklamada, Rusların bölgede 20'ye kadar taktik gruptan oluşan bir kuvvet yoğunlaştırdığını söyledi. Şu anda Sloviansk'ta savaş öncesi nüfusun yaklaşık 5'te 1'i olan yaklaşık 22 bin kişi kaldı. Çatışmanın durumu, Rusya, Ukrayna'nın doğu kısmına yönelik saldırısını yoğunlaştırırken, Ukrayna ordusu Rus birliklerinin özellikle Donetsk bölgesinde çok az ilerleme kaydettiğini iddia etti. İngiltere Savunma Bakanlığı'ndan cumartesi günü yapılan son istihbarat değerlendirmesine göre, Rusya'nın hava faaliyeti Doğu Ukrayna üzerinde yüksek kalmaya devam ediyor ve Rusya'nın son zamanlardaki taktik başarılarına katkıda bulundu, ancak çatışma üzerinde anlamlı bir etkisi olmadı, dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, bu hafta ülke topraklarının 5'te 1'inin Rus kontrolü altında olduğunu ve Donbas bölgesinin neredeyse tamamen yok edildiğini söyledi. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.